Elimde ne var?
Plastik saklama kabı.
Yemek saklama kabı. Değil mi? Biz yemeği koyuyoruz, bunu vakum ediyoruz. Neden vakum ediyoruz?
İçerideki oksijeni dışarı atmak.
Yemek daha geç bozulsun diye, değil mi? Tamam. Bakalım. Havanın bir ağırlığı var mı bunun? Bakalım. Koydum teraziye. Darasını alıyorum. Yeniden alayım. Bakın koydum. Koyuyorum. Sıfırladım. Vakum ediyorum. Bakın. Basit bir vakum pompası. Beni zorlamaya başladı. Neden? Hava kalmadı. Koydum. Teraziye koyuyorum. Eksi 50. Demek ki havanın bir ağırlığı varmış. Nereden geliyor bu? Hava neden oluşuyor? H2O.
Ha?
Su buharı var.
Tabii nem dediğimiz konu o zaman.
Evet. Şimdi gelelim. Bir, evinizde radyatör mü var? Petekler. Peteklerin içinde hava varsa ne oluyor? Yarısı sıcak, yarısı soğuk mu? Demek ki kapasite yarıya düştü, değil mi? Vakum etmezseniz ne olmuş o zaman? Klimanın içinde hava var. Kapasite nereye geldi?
Yarıya
Yarıya. Bir. İki. Ne vardı? Nem vardı. Biraz önce ne dedik? R32 eksilere düşüyor değil mi? Eksiye düşünce içerideki nem neye dönüşecek?
uzak.
Buzu sıkıştırabilir misiniz?
Hayır.
Klima yaptı.
Fertik.
Aynen. 3. Evde musluğu açtınız. Tesisatta hava varsa nasıl geliyor su? Pop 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 pop. Tanzikli, titreşimli. Demek ki klima neden ses yapıyormuş?
Vay arkadaş, vay vay vay. Yani bir vakum konusu anca ve anca bu kadar net anlatılabilir.
Bu kadar basit.
Hocam şu vakum konusunu var ya, tüketicilere anlatabilmek için 40 takla attık. Bu işin iklimlendirmenin merkezindeyiz. Çok kısa özür dileyerek araya gireceğim. İklimlendirmenin merkezinde abi bunlar fabrikadan vakumlu geliyor. Bu 4 metre tesisatlara vakuma gerek yok. Ben zaten abi pist yapıyorum, havasını alıyorum diyen dostlara aslında burada çok güzel cevap vermiş olduk.
Çok küçük bir kap.
Evet.
Gördünüz değil mi? 4 metre boru dediniz, 5 metre ya da nedir? Evaporatör var bir de değil mi?
Evet, doğru, doğru.
İçinde kocaman. Onun içindeki hava nerede? Siz pıs ettiniz. O evaporatörde ne yapıyor? Ayrılıyor değil mi? 5'e 6'ya ayrılıyor.
Evet.
Hepsinden aynı anda mı gidecektiniz?
Hayır. Kesinlikle kesinlikle hava kalıyor. Havanın içinde de nem olduğu için sizin kapasiteniz düşüyor, veriminiz düşüyor, ısıtmıyor.
Elektrik faturası artıyor mu hocam?
Artmaz mı? Yarım saat çalışacağına 2 saat çalışıyor.
Ürünün teknolojik anlamda ömrü kısalıyor mu?
Tabii ki hava her zaman bir zorlayıcıdır, dirençtir. Direnç yaratıyorsunuz içeride.
Ya ben var ya, <laughs> hocamı bize böyle nimet diye yollamışlar, o kadar söylüyorum. Vallahi şununla karşılaşacağımı bilmiyordum, açık konuşayım. Biz kendi aramızda şey yapalım diye düşünüyorduk hocam. Kavanoz testi yapalım. Bir kavanozun içine su koyalım, kapağını sıkıştıralım, vakum motoruyla emiş yapıp da suyu kaynamasını gösterelim falan. Bir saklama kabıyla bu işi çözdünüz ya, vallahi tebrik ediyorum yani. Hocam ne diyoruz o zaman? Vakum şart mı?
Şart değil, mecburi.
Mecburi.